Sí, para park, parking, parking.
Right, right. Araba durdu bir anda, ittiriyorum. Gel biraz daha gel. Az daha gel. Boşal.
A ver, dale, amor.
Nazar mı değdirdik, ne yaptık? <laughs>
Sé algunas palabras de yucateco.
Gol. O neydi?
Ben arkayı da kapattım da ses.
Ha. Sabah saat altıda yola çıktık. Şu anda Meksika'nın Progreso şehrindeyiz. Bizi Meksika'da yaşayan bir Türk arkadaşımız Okan aldı. Okan'ın eşi Carla da burada. <laughs> Bugün arkadaşlar uzun zamandır görmek istediğimiz bir şey var.
Hola.
Doğal ortamında. Flamingolar. Anam! Vallahi orada.
Está cerca. Oh, so close.
Görmek için geldiğimiz şeyi gördük bugün. İki dakikamız var. Çok düzgün bir yerde durmadık.
Bu kadar yakın görmemiştim. Normalde çok uzakta duruyorlar.
They are all over there. But this one was very close. Shh, shh. Slow, slow, slow. Yavaş. Varır varmaz çıktılar bir anda önümüze. Okan, bu kadar hızlı bulacağımızı düşünüyor muydun?
Ben daha çok uzaklarda görürüz diye düşünüyorum.
<laughs> Her yerdeler arkadaşlar. Her yerde. Burada. Burada. There's like at least five, six of them over there also.
So actually, I'm I'm shocked because we were just on the way, and I like I was thinking we need to go more and more, and then uh, suddenly <laughs> Carla started <laughs> like make sound,
<laughs> Oh my god.
Oh my God.
and uh, we saw so close. I didn't expect, and there's so many. <laughs> It's like it's like a miracle. I don't know. They're so beautiful.
Yeah, joke.
Timsah gelirse şaşırmayın.
<laughs>
<laughs> Olur mu olur mu?
Okan, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi where are we going gülüm?
En, quieren que vayamos a las a Pink Lake, huh?
The, the Pink Lake.
I hope it's pink.
Okay, let's see.
In Instagram I say R P.
Is there also flamingos there?
Mm-hmm.
Yeah, okay.
Aparentemente.
I'm coming out from there, Lena. Biz çok erken çıktık bugün. Sabah sabah kimse yok etrafta.
Buenos días.
Buenos dias.
<laughs> Somebody goes over there.
Yok, bomboş. Pembe göl de yok. Kimse yok.
Ay, sí.
<laughs> Yes.
He is the person takes care of you.
<clears throat> Was fishing or something.
Tamam, bulduk. Adamımızı bulduk. <laughs> Birkaç gün önce aşırı derecede yağmur yağmış. Artık pembe değilmiş adamın söylediğine göre. Şimdi hikayeyi biraz dinledik arkadaşlar. beş yüz yıldır zaten burası böyleymiş. E, deniz üç yüz metre uzaklıkta. E, deniz suyu buraya geliyor. Burada da tuz yapımı için kullanıyorlarmış buraları. Bu da tuz bloğu. Kırdım. Burada da tuz yapımını görmek mümkün. E, pembe olmasının nedeni de içerisinde bulunan mikroorganizmalar yüzünden. Hatta flamingolar da rengini bu mikroorganizmalardan alıyormuş. Rehberin söylediğine göre yemekten dolayı. Flamingonun yavrusu normalde beyazmış ama o mikroorganizmayı yediği için pembeye dönüşüyormuş. Buraya gelmeden önce flamingolara denk geldik. Renkleri aşırı derecede güzel bir pembe ve o pembenin aynısını bu göllerde görmek de mümkün. Ama bugün değil. Aa, o mikroorganizmaları bulduk şimdi. Burası birazcık pembe. You're right. This is yeah, this is what they eat.
How they can be full with this?
<laughs> They're too many.
They they eat a lot. Şuradan bir timsah atlasa üzerime.
They're very tiny, thin. <laughs>
<laughs> Tamam, bir yol bulduk şimdi. Oh, it's a very fun road. Yol güzel. Oh. It's a not pink one. Şu garip bir kuş geldi. What happened? You saw crocodile? Ölü balığa denk geldi.
Look, they put on a rope. Somebody put them and somebody eat.
Ah, it's by purpose.
Maybe for fishing.
Daha büyük balık yakalamak için herhalde. Bilen varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Şurada flamingo grupları var. Yaklaşık bir yirmi otuz tane.
They're very far.
Yeah. Suyu test edelim. Oh no. Nope. Oh. <laughs>
And <laughs> what are
I am not stepping here anymore. You have to be tiny to step here.
Kızları şuradan güvenli yoldan gönderdik. Biz Okan'la bir şey deneyeceğiz. Bir de benim ayağımda terlik var. Şimdi anlayacaksınız. Hop. Uhu. Careful. What? Where?
Uçan flamingo.
Lena flamingo uçuyor diyor. I don't see it. Ah, we made it. Aha. <laughs> Thank <laughs> Bravo.
Congratulations. We, we made it too. <laughs>
<laughs>
We're so lucky.
Yeah.
I can't imagine, like I saw in the zoo, you know, there will be a group of flamingo in certain places.
Uh-huh.
<laughs> That's it. But they're everywhere.
Yes. Lena'nın düşünceleri bazen çok komik olabiliyor. Şimdi de başka bir noktaya gidiyoruz. Okan'ın eşi gel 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 yapıyor. <laughs> Teamwork Okan. <laughs> Ufak bir sahil kasabasındayız şu anda.
Öğrettik.
Carla, what is the name of this place?
Checkport. Telchac. Telchac.
This is the no name of the town.
Tel. Telchac.
Telchac.
<laughs>
Gracias.
Bu ne ne?
Bu kadar sıcakta yürüyünce Meksika'da seni kurtarabilecek tek bir şey var. Disculpe, señor. Una cola, por favor. Coca-Cola. Sí, sí. Aha.
Thank you for taking care of your lady. I just uh, call uh, me Una. <laughs> Nothing else.
What is it?
There is nobody.
<laughs> I thought you were gonna take time to answer, uh, decide. You always take a lot of time.
Okay, okay, again. But you could ask.
I know, I know.
Okay. Ah, okay.
Yemekler geldi. Oh yeah. Meksika'da en lezzetli şeylerden biri şu arkadaşlar. Şu ikili. Gracias. Bu benim tavuklu.
Ben bunu kafama dikiyorum, şaşırıyorlar. <laughs>
Okan'ın eşi şey diyor, dikkat et bu çok e, acı diyor. <laughs> Okan diyor bunu kafama dikiyorum. <laughs> Ulan Okan.
This never tried.
Bakalım yanacağız mı?
It's interesting that we order similar. <laughs>
Okan da ben de ekmek arası söyledik. <laughs>
¿Te gusta?
Türk tarzı
What is inside? Lechon.
Bunun fiyatı arkadaşlar kırk beş peso. iki nokta yirmi beş sent. iki buçuk dolar neredeyse. Lena'nın takosu eline sığmıyor. <laughs>
The biggest god. Oh my god. I'm excited. I, it might be my best uh, taco ever.
You can do it. Okay.
Facebook emojisi gibi taco. It's like Facebook emoji.
Yeah. You're right, you're right.
And it feels like a dream, but it's really my reality, yeah, yeah. If you think I'm asleep, you can keep living in your fantasy, yeah, yeah. And your better days will come.
Bu sahilin suyu arkadaşlar. Belirli bir sezon güzel ama şu anda o kadar güzel değil. Bunun da nedeni rüzgar ve yağmurlar. Hiç hoş durmuyor aslında. Bir önceki gelişimizde daha turkuaz bir rengi vardı. Bugün kötü, bir de her yerde böyle yosunlar var. Bak. Martıları besliyorlar burada. Yeah. Çok güzel bir sahil evi. Turistler. Kuyruğunu kaybetmiş. Yuvasına girdi. We saw a lot of animals today. Araba park etmişler, çıkamıyoruz.
Şaka gibi ya. Ben çekeyim bari.
Kadın da gitti. Arabanın içi boş. <laughs>
Bir şey olmaz. Ben de tam bilmiyorum zaten.
Tamam, şimdi debriyaja bastım.
Hmm, evet.
Ne yapıyorum?
Sola çek, ileri it.
İyi mi?
Feneri, freni indir. Ondan sonra yavaş. Yavaş bırak debriyajı.
Tamam, yavaş bırak debriyajı gaza bas.
Yavaşça bırak, kendi gider zaten. Gaza basmaya gerek yok. Kendi gidiyor zaten.
Ha, bu biraz farklıymış o zaman.
Gazdan çekebilirsin ya.
Sürdüm.
Ha, kendi gidiyor.
Ha, iyi mi ha? Vallahi sürüyorum. En son ne zaman araba sürdüm hiçbir fikrim yok.
Ben de yeni öğrendim zaten.
<laughs> İkimiz de araba meraklısı değiliz. <laughs>
<laughs> İhtiyaç ama. Olmadan olmuyor.
Aynen, ihtiyaç vallahi.
Aynen.
Ama güzel, rahat, sakin.
Müthiş.
Ne yapıyorum şimdi?
Şimdi debriyajla beraber boşal.
Boş mu?
Freni çek. Aynen.
Bir dakika, boş mu?
Aynen. Freni çek. Tamam.
Tamam.
Hı. Tamam, pencereleri kapatalım.
Debriyajı çekiyorum şu an.
Çekebilirsin. Dur bakayım. Tamam.
Güzel.
Boştayken bir şey olmuyor da.
Kızlar sahildeydi, biz bir şeyler almaya gittik.
Kontağı kapatmadın. <laughs>
<laughs> Hiçbir fikrim yok. Sağ ol. <laughs> Doğruyu söyle, bir ara korktun ama değil mi? Daha, daha ileride.
Yoldan gitmişti adam. Toprağa çıktık. Vallahi
<laughs>
içinden geçeceğiz sandım.
Hello. This is for you. Guess what I just did? Something that I never do.
You drive car, you could drive. <laughs> Really?
Yes, I drive the car.
Why never?
Yes.
You did before.
Yeah, but I like I don't do very often. That's what I'm saying. <laughs> Meksika'da araç sürdüm.
All out.
Çıkartıyoruz listeden. Yapacak yapılacaklar listesinden. <laughs> Hemen dene. Right, right.
Park, parking, parking.
Araba durdu bir anda, ittiriyorum.
Ah, amor, sí. A ver. Es que
Tam polis kontrolünün orada durdu.
police never move.
<laughs> Neyse, her şey yolunda. Vlogu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yarın görüşürüz. Come on guys. Where is Deniz?